Evet.
Sayın Bakanım, şimdi kızımız atletizmde Türkiye birincisi.
Öyle mi?
Ve bizim sporcumuz.
Harikasın.
Bu kızımız da bizim sporcumuz, en küçük lisanslı.
Minik gel bakalım gel. Şunu alabilir miyim?
En küçük lisanslı sporcumuz.
Adın ne?
Gel basınla benim arama gel. Ya da İshak sen gel, istersen sen öne
Maşallah, sen ne atletizm mi yapıyorsun?
Yok.
Ya? Oo, bir yarışsak mı sen de acaba?
Adliye Belediye Başkanı.
Çocukları görünce Eyvallah.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bozdoğa Belediye Başkanı.
Ya çek.
Bakan yardımcımız.
Sizin huzurlarınıza Bakanımıza buradan hoş geldiniz diyorum. Değerli Bakanımız bakan olduktan sonra ilk ziyaretlerinden birini Şanlıurfa'ya yapmış oldu. Bu Urfa'ya ne kadar önem verdiğini göstermektedir. Ayrıca de bu binamız yeni ve ilk defa bir bakanımızı burada misafir ediyoruz. Sayın Bakanım, biraz önce valilikte briefing aldınız. Sayın Valimiz size Urfa konusunda geniş bilgiler verdi. Biz de çalışmalarımız ve faaliyetlerimiz hakkında size bilgiler vereceğiz, sunumlar yapacağız, ihtiyaçlarımızı belirteceğiz. Şanlıurfa tabii ki kadim bir şehir, tarihi bir şehir. Ama Şanlıurfa'nın bir diğer özelliğinden bahsedeceğim. Nasıl ki Nene Hatunlar varsa, Kara Fatmalar varsa, Şanlıurfa'da da İstiklal Savaşı döneminde bir kadın kahramanımız var. İsmi Meryem Atmaca. Meryem Atmaca hanımefendi 10.000 altın, babasından kalan bütün servetini satarak 10.000 altın ediniyor ve bu 10.000 altınla 1800 Rusya'daki esirimizi kurtarıyor. Kendi hayatı da fakirlik içerisinde bitmiş oluyor. İşte bu şehirde nasıl ki erkeklerimiz savaş verip İstiklal Madalyası'nı kazanmışsa, şehrimizin yükselişi bir yönünde kadınlarımız üzerinde olmuştur. Bugün de kadınlarımız çok güzel çalışmalar yapmaktadırlar. Ve valiliğimizle birlikte müştereken onların birimler, valiliğimize bağlı birimlerle Urfa'ya ayağa kaldırma noktasında çok güzel ilerlemeler kaydediyoruz.
O sırada Sayın Valim aşağıda, bakan aşağıda. Fotoğraf çekiyor, video çekiyor.
Kendi notumu kendim yazmak istedim. O yüzden sizi biraz beklettim. Çok teşekkür ederim.